Eğitiminin ve naif aile terbiyesinin izlerini kariyeri boyunca sürekli devam ettirecek.
Beğendiniz mi Hülya Hanım?
Elinize sağlık. Çok güzel olmuş.
Beğendiniz mi?
Hakikaten güzel olmuş.
Boyu hemen hemen altmış beş yıl Hülya Koçyiğit'le birlikte olduk. Onunla Türk sinemasını gönlümüzde yaşadık.
Ben bana emeği geçen bütün hocalarıma, bütün eğitmenlerime ki onlar çoğunlukla benim yönetmenlerimdi. Benim ustalarım e, benden önce sinemaya, e, tiyatroya, sanata gönül vermiş olan büyük ustalarımdı. Ben onlara huzurlarınızda tekrar teşekkür, tekrar teşekkür etmek istiyorum. Çünkü e, sinema sevgisi bitmiyor. Sinema sevgisi demek aslında perdeyi ya da kamerayı ya da ışığı sevmek ya da sadece alkışı sevmek değil. Gerçek anlamda insan sevgisi. İnsana verdiğim değer, insana duyduğum saygı. Ee, yeryüzünde benim için en önemli şey e, ülkemin insanına duyduğum saygı ve bu ülkenin insanların mutluluğu, huzuru, refahı, birlikte yaşamaktan duydukları kıvancı görebilmek, gözlerdeki o ışığı görebilmek, hep beraber el ele şarkılar söyleyebilmek, marşlar söyleyebilmek, e, sevgimizi birbirimize geçirebilmek, e, mutlu insanların yaşadığı bir ülke olmak. E, bütün emelim, hayalim, hevesim, yaşam nedenim belki de bu. Bana hep sorarlar, Hülya Hanım hep yüzünüz gülüyor, hep gözlerinizde bir gülücük, bir tebessüm var. Çok bu kadar da mutlu insan mısınız, hiç kızmaz mısınız, hiç e, endişelenmez misiniz, işte sinirlenmez misiniz diye. Sinirlenmez olur muyum? Elbette ki ben de insanım, hem de çok e, sinirlenirim ama e, saygısızlık karşısında tabii ki sinirlenirim. Ama e, yüzümdeki o gülücük karşımda Bana bakan insanın yüzünü güldürmek istediğim için. Ee, isterim ki insanların yüzü gülsün. Yüzü gülmek ne demek? İyi duygular beslemek demek. İyi duyguları olan insanın yüzü güler. İyi duyguları olabilmek için de o içindeki sevgiyi bir şekilde karşıya geçirmek gerek. Sinema bana bu şansı, bu imkanı verdi. Ben içimdeki, ruhumdaki o e, heyecanı, o sevgiyi, e, gerçekten beni insan yapan bütün e, erdem denilen bugün, halbuki insanı insan yapan o duyguları e, yaşadım ve yaşanması için e, çabaladım. Ben gerçekten e, belki de dünyanın en mutlu insanıyım. Onun için Yüce Yaradan'ıma şükrediyorum. Sizlerle buluşmak gerçekten çok güzeldi. İnşallah Allah bana uzun bir ömür verir. İnşallah sağlıklı, daha doğrusu bir ömür verir. Uzun ömür önemli değil de sağlıklı olabilmek önemli. Ve tekrar tekrar e, Beyaz Perde'de buluşuruz. Güzel filmler yaparım. Sizler de izlersiniz.
Efendim, Hülya Koçyiğit'e çok teşekkür ederken gün anısına düzenlediği Ustalara Saygı programına katıldığınız için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederiz.
Ben de bir anneme çekmeyin düşer, çekmeyin. Ben sizi çok seviyorum. Allah razı olsun. Bir tane. Hoş geldin.